Masal Çocukları kanalımıza abone olun. Daha çok video çekeceğim ben.
Evet, uzaktan kumandalı arabayla Atlas ve arkadaşları oynuyorlar. Kırmızı bir Ferrari geri geri ileri gidiyor, geri gidiyor. Çok hızlı bir araba bu. Yarış arabası zaten. Sürat yapılıyor bu arabayla. İleri giderken de farları yanıyor.
Basar basmaz gitmeye bak.
Evet. Böyle çok hızlı bir araba bu. Müthiş, müthiş. Az daha çarpacaktı. Evet, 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 evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Allah dönüyor, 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 dönüyor. Çat dedi. Evet, evet, evet. Bas Atlas, bas. İleri, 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 ileri. Evet, evet, evet. Farlarını yaktı. Sağ yap, sağ yap. <laughs> Sol yap, sol, sol yap. Evet, sağ yap. Sol. <laughs> Sol. Sol yap. Dümdüz gel. Evet, hiç elleme, düz. Sağ yap, sağ, sağ. Evet, şimdi öbür arkadaşta sıra. Evet, şimdi sıra Atlas'ta. Kumandayı ver Atlas'a. Şimdi sıra Atlas'ta. Evet Atlas, hadi bakalım.
Evet, kumandasını.
Evet, hadi bakalım. Şimdi Atlas sürüyor. Bas.
Masal Çocukları kanalımıza abone olun. Yarın ikinci bölümünü çekebiliriz.